Padişah ve vezir yıllarca çocuk sahibi olamaz. Bir gün saraya gelen bilge bir derviş, bir elmayı ikiye bölün, karınızla paylaşın, doğacak çocuklarınız birbirine nasip olacak, der. Elma yenir ve Zühre, padişahın kızı ile Tahir, vezirin oğlu doğar. Derviş, bu iki çocuk büyüyünce evlensin der. Sarayda birlikte büyüyen Tahir ve Zühre arasında arkadaşlıktan aşka dönüşen bir bağ oluşur. Zühre Tahir'e erken yaşta aşık olur. Tahir de bu aşka karşılık verir. Sarayda çalışan Karadiken isimli köle, Zühre'yi kıskanır ve Tahir'e düşman olur. Zühre'nin aşkını öğrenince padişahın karısına ispiyonlar. Kızınız veziroğluna aşık olmuş. Bu rezalettir diyerek saraydaki düzeni bozar. Zühre'nin annesi, kızının Tahir'e duyduğu aşkı büyüyle engellemeye karar verir. Karadiken'in yardımıyla büyücü Beli Boncuk saraya çağrılır. Zühre'ye bir aşk unutturma iksiri içirilir ama etkisiz olur. Tahir'e içirilen iksir işe yarar, Tahir soğuk davranır. Zühre yıkılır, padişah öfkelenir ve Tahir'i saraydan kovar. Tahir ailesinin yanına döner. Karadiken padişaha giderek Tahir ailesiyle saklanıyor der. Padişah Tahir'in ailesini öldürtür. Tahir derbeder halde bir başına dolaşmaya başlar. Tahir bahçıvan kılığına girerek köşkte kalan Zühre'ye ulaşır. Manilerle aşkını anlatır. Zühre onu tanır, gizlice buluşurlar. Karadiken bir kez daha devreye girer. Padişaha haber verir. Tahir Mardin Kalesi'ne zindana atılır. Yıllarca zindanda kalan Tahir'e bir gece Hızır gelir. Zincirleri kırılır. Zindandan mucizevi şekilde kaçar. Gecenin bir yarısı Zühre'ye tekrar ulaşır. Fakat yine Karadiken peşindedir. Tahir yeniden yakalanır. Bu kez padişah onu bir sandığa koyup Şat nehrine attırır. Sandık nehirde sürüklenir. Bir çöl padişahının kızları tarafından bulunur. Tahir orada iyileştirilir ama aşkı Zühre olduğu için orada kalmaz, kaçar. Zühre başka biriyle evlendirilmeye zorlanır. Düğün günü Tahir kılık değiştirerek davetliler arasına sızar. Maniler söyler. Zühre onu tanır. Ancak Karadiken yine olayı açığa çıkarır. Padişah Tahir'e şöyle der. Zühre adını anmadan üç mani söyle. Yoksa ölürsün. Tahir ilk iki maniyi başarıyla söyler. Üçüncüde dayanamaz. Ey Zühre, canım Zühre der ve idam edilir. Zühre Tahir'in ölümüne dayanamaz, kendini bıçaklar. Karadiken onların mezarına doğru koşarken alev alarak yanar. Tahir ve Zühre'nin mezarlarından iki gül fidanı çıkar. Biri kırmızı, biri beyaz. Aralarında kara diken biter. Her yıl kesilir, yeniden çıkar.